Çok geç kaldık ama sonunda aldık. iPad sekizinci nesil otuz iki gigabayt. Çok merak ediyorum nasıl bir tablet olmuş. A on iki çipli. Normalde performans testi yapmak istemiyorum ama çok merak ediyorum. Mesela A on dört ile A on ikiyi kıyaslayacağım videonun ilerleyen zamanlarında. Merak ettiğim bir tablet. Arkadaşıma aldım. otuz iki gigabayt tercih ettirmesini sağladım. Çünkü bu tablette sadece girip haber okunacak. YouTube'a girilip video izlenecek. Başka hiçbir şey yapılmayacak. O yüzden yeterli olduğunu düşündüm. Onun dışında bazı e, ucuz aksesuarlar aldım. İşte kılıf aldım, ekran koruyucu vesaire aldım. <laughs> Hatta bir tane kalem göndermişler. Şöyle bir tane kalem var. Bu kalemi de bir test ederiz. Nasıl bir şeymiş bakarız. Şunu fark ettim. Bu iPad'in e, herhangi bir açma teknolojisi yok. Yani direkt eski nesil gireceğiz yani. Kutu eski nesil arkadaşlar. Şöyle açalım. Bu sesler biliyorsunuz hepimiz için çok önemli. Ve karşınızda iPad. Ya bu Apple bu kutu işini çok iyi biliyor ya. Yani her seferinde bize heyecan yaşatmayı başarıyor. Çok sağlam bir kutu yapmışlar ya. İnanılmaz. Çıkmak istemiyor. Heyecan yaratıyor. Ne kadar heyecan o kadar beğeniriz çünkü. Tablet düşecek, kıracağız, ona, ona korkuyorum. Hah. <laughs> Bayağı. Aa, bir şey diyeceğim. Bayağı tozlu çıktı. Apple'dan beklemediğimiz şeyler bunlar. Şimdi ben bunu nasıl göstereceğim size? Görünüyor mu bilmiyorum ama ekran bayağı tozlu. Ben eski bir iPad kullanıcısıyım. Yani iPhone almadan önce iPad üçüm vardı. Ondan sonra da Air ikiye geçmiştim. Bayağı uzun yıllar kullandım yani. Kaç yıl? beş altı yıl kullandım herhalde. iPhone alınca da sattım. Çünkü iOS deneyimi yaşamak için aslında alıyordum. Daha doğrusu kullanıyordum. Gerek kalmadığı için de kendisini satmıştım. Şu anda da özlüyorum ama çok da özlemiyorum. Böyle arkadaşı kaldıralım bakalım bakalım bakalım. Şimdi bu kutu açılımı benim pek sevdiğim bir şey değil ama gelip size kutu açıyorum burada. Aa, hissi çok garip. Şimdi bunda çok önemsediğim bir durum var. O da şu. İçinden ne çıkıyor? Adaptör çıkıyor mu? Bu aralar kafalar çok karışık. Ve o bir dakika bir şey diyeceğim. Bu adaptör şey değil mi ya? Dur şu kitapçığını bir açayım bakayım kaç watt olan. Bu bizim iPhone'ların hızlı şarj adaptörü değil mi bu? Okuyorum arkadaşlar. O kadar küçük ki. Aynen yirmi wattlık hızlı e, adaptör çıktı içinden. Şarj adaptörü. Allah Allah, bunu vermesem mi ya ben? <laughs> Benim de buna ihtiyacım vardı. Dilekçim, tabletten adaptör çıkmadı. Bir tane de adaptör alacağız sana. Ee, şöyle bir kablosu var arkadaşın. Type-C'den bilmem neye. Tamam, bunları bırakalım artık. Bence bundan daha heyecanlı bir şey var. O da aksesuarlar bence. Bir de şunu açalım. Şu jelatin olayını bir girelim. Şu jelatin olayına bir el atalım.
Ha bu bildiğin Air iki ya. Çok klasik. Bu tasarım da biraz insana eski geliyor ama güzel. Hafif. Gayet hoş. Açalım. Ekran geldi. Şimdi bu burada bir dursun. O sırada ben daha çok merak ettiğim diğer konular var benim. O da mesela kılıf. Kılıfı merak ediyorum. Bunları hepsi buradan aldım. Zore diye bir marka. Hatta böyle kılıf, ekran koruyucu falan set. Ama ben onun set olduğunu fark etmeyip bir tane daha ekran koruyucu almışım. Şimdi kırmızı olmasının nedeni arkadaşım kırmızı istediği için. Ee, çok bu merak ettiğim bir şey gerçekten. Çakma kılıfların performansı önemli. Takalım bir bakalım çakma kılıfımızı. Bir şey diyeceğim, gayet iyi ya. Hatta şöyle arkasını şeffaf yapmışlar. Işık parladı. Ha, şöyle tutuyorum. Yani şöyle gördüğünüz zaman bayağı şey, hani fena durmadı, tatlı durdu hatta. Ee, ön taraftan da şu şekilde görünüyor. Ee, şeyi destekliyor. Sesini duyuyorsunuz bakın. Çıkırt diye sesi duyuyorsunuz değil mi? Aynen. Yani manyetik tuş kilidini destekliyor. Şöyle katlanıp kendisi şu şekilde ayakta tutmaya da yarıyor. Şu an ben tutamıyorum ama bakayım, test edeyim sizin için nasıl. Gayet iyi şu an. Gayet iyi duruyor. Bayağı beğendim. Bu olay güzel. <laughs> Şey, şey var bir de. Apple Pencil. Yeni çıkan Apple Pencil'ı göndermişler. E, bunu bir test edelim. E, ülkeniz Türkiye. Vallahi bayağı çatır çatır çalışıyor. Bu şey ya, birinin parmağını taklit eden bir şey galiba. Dur dur diyelim. Hızlı başlangıç. Bayağı güzel çalışıyor. Ben bunu da ilerleyen zamanda test edeyim. Şimdi bir kurulumunu yapacağım. Bu arada ekran koruyucu da yine aynı marka, şöyle bir koruyucu geldi ama ben ekstradan fark etmediğim için ihtimalle bunu takarım. Bu artık hepsi buradanın markası gibi bir şey oldu. Case dört U. Yani sadece orada satılıyor sanırsam. Bunu takacağım. İkisini de ilerleyen zamanda test etmiş oluruz. Kurulum bitireyim, incelemeye geçelim. Evet, iPad'le bayağı bir zaman geçirdim bugün. Tüm testleri yaptım. Aklıma gelebilecek tüm testleri yaptım. Kendimin yapabileceği tüm testleri yaptım. Ondan önce şunu fark ettim. Ben bu koruyucuyu taktım. Şu an belli olmuyor. Gayet iyi bu arada. Ama bu Case dört U ile Zore marka birebir aynı arkadaşlar. Hatta şöyle bakarsanız kutuları da aynı. Alacaklara şimdiden söyleyeyim. İçinden çıkan da bildiğimiz kırılmaz camlardan değil. Daha çok film. Film şeklinde koruyucu, çizilmelere karşı koruyacak. Ama tam böyle film gibi de değil. Birazcık kalın bir film yapmışlar. Ben beğendim. Bir tablet için ideal. Kayganlığı vesaire nasıl derseniz de fena değil. Ama daha iyi bir cam bulursanız, kaliteli bir cam, ben kaliteli cam tavsiye ederim. Bu çizilmelere karşı vesaire şu an gayet iyi. Düşmelere karşı zaten kapaklı bir kılıfı var. O yüzden şu an için bence bu setup gayet iyi oldu. Şimdi bu iPad'i ben kimlere öneriyorum ondan bahsedeyim. Evde bir tane iPad olsun, bir şeyler izleyeyim, haberlere bakayım. İşte annem var sıkılıyor, girer bir şeyler yapar vesaire. Sosyal medyayı takip eder, takılır Diyen insanlar için ben bu tableti direkt tavsiye ediyorum. Zaten alabileceğiniz en ucuz iPad bu ve direkt otuz iki G B'ı tavsiye ediyorum içerik tüketicileri için. Yani bir şeyler oluşturmayacaksan, video çekeceğim, fotoğraf çekeceğim, bunları burada düzenleyeceğim vesaire gibi işlere girmeyeceksen, böyle onlarca oyun kuracağım, oyun oynayacağım demiyorsan bunu alabilirsin, işini görür. Şimdi nasıl görür onu hemen test ettim. Şöyle bir test yaptım ve bunu eminim alacak herkes merak ediyordur. Çünkü arada altmış dört G B yok ve fiyat farkı çok. Dolayısıyla otuz iki G B'ı alıp almama konusunda şüpheye düştüğünüzü biliyorum. O yüzden çok iyi bir test yapmaya karar verdim. Ve iPad'in içinde gelen Apple uygulamalarını silmeye karar verdim. Ve sınıf sınıf bunu silip içindeki hafızayı merak ettiğim için silerek öğrenmek istedim. Şimdi iPad'i kurduğunuzda iOS on dört nokta dört son sürüme geçirdiğinizde iPad'in boyutu otuz iki G B'lık alanda kaplanan kısım on iki nokta altı G B oluyor. Yani on iki nokta altı G B'ı siz bir kere Apple'ın uygulamalarına vermiş oluyorsunuz. Fakat şöyle bir artınız var. Apple'ın uygulamalarını bu tabletten silebilirsiniz kendinize göre. Ben ilk başta ne yaptım? Öğrenci arkadaşlarımı düşünerek şöyle bir şey yaptım. Bazı uygulamaları sileyim dedim içinden. Mesela ne bunlar? İşte ipucu, kestirmeler, iTunes Store, Apple Store, Borsa, T V uygulamalarını sildim. Bunları silince ne kadar yer açıldı derseniz sıfır, on iki nokta altı G B. Zaten bu uygulamalar çok yer kaplayan uygulamalar değil. Ama onun dışında yine de öğrenci olsanız da yani GarageBand'i kullanmayabilirsiniz. iMovie sizin işinize yaramayabilir. Dolayısıyla bunlar yüksek boyutlu programlar. Bunları sildim. Nedir onlar? GarageBand, haritalar, iMovie ve Clips uygulamalarını sildim. Bunları silince on nokta dört G B kaplanan kısım oldu ve size işte yirmi G B falan kal-, kalıyor bu durumda. Peki onu da geçtim, ev kullanıcısı dedim. Ev kullanıcısının şu uygulamalara da ihtiyacı olmayacak. İşte sesli notlar, ölçüm, Keynote, Numbers gibi uygulamaları da sildiğim zaman bu tablette dokuz G B kullanılan alan kalıyor. Ben bu dokuz G B kullanılan alanın üzerine neler kurdum ondan bahsedeyim. Çünkü siz bu dokuz G B kuracaksınız ama YouTube kuracaksın, onu kuracaksın, bunu kuracaksın. Yer kaplayacak tabii ki de. YouTube, P U B G, Netflix, Instagram, TikTok, Facebook, Messenger Hepsiburada, Trendyol, N on bir falan getir, Yemek Sepeti falan da kurdum. Bunları kurduğum zaman da on dört nokta iki G B yer kapladı ki bunlarla biraz takıldım ben. Yani onlar takıldıkça biliyorsunuz boyutu artıyor ama yeterli olmaz. Birkaç G B daha koyun. on altı on yedi G B büyük ihtimalle standart bir iPad'in içinde olması gereken programlar ve kullandıkları ön bellekle beraber yani belki yirmi G B'ı tamamen kaplayabilir. Haberiniz olsun. Yani bu ev kullanıcısı için gayet ideal rakamlar bunlar. Ama ben iPad'i alacağım, video düzenleyeceğim, işte okulda ödevlerimi yapacağım, ders amaçlı kullanacağım ama orada şöyle bir şey var. Yine not çok fazla yer kaplayan bir şey değil. Ben bu tableti aldığımda araştırdım. Not için kullanan birçok kişi var. Yani dersleri için de bu tableti kullanan birçok kişi var. Tavsiye ediyorum ama senin dersin daha çok böyle resimlerle, videolarla vesaire ilgiliyse yine senin işini görmez ama notsa notlar zaten çok az yer kaplayan şeyler. İşinizi görür ya da böyle Binlerce kitap arşivini silen varsa yine yetmeyebilir. Orada yüz yirmi sekiz gigabayta yönelebilirsiniz. Ama onun dışında standart bir öğrencinin de otuz iki gigabayt işini görür. Biliyorum bu önemli bir konu çünkü arada çok fiyat farkı var. Yani o yüzden biraz detaylı bir şekilde not almaya çalıştım. Siz de bu notlarıma göre kendinize göre hesaplarsınız. Bir uygulama kullanıyorsunuzdur. Bakarsınız marketten boyutuna üç gigabayt ise dersin ki bu üç gigabaytmış, şu kadar yerim kalır gibi bir hesap yapabilirsiniz. Peki boyutu anladıysak performansa gelelim. Bu da önemli. Genel kullanım performansı. İşte iki, ikili ekran yaptım, haberlerimi okudum, YouTube'da takıldım, Facebook'a girdim, Twitter'a girdim, Instagram'a girdim, gezdim. Takılıyor mu, takılmıyor mu? Takılmıyor. Asla. Biraz çok fazla uygulama indirdiğimde ilk etapta biraz bir arka yüzeyin ısındığını hissettim ama genel olarak ısınma sorunu da yok. Yani ısınmıyor. Oyun oynadığınızda falan da ısınmıyor. Yani genel kullanım performansı bu tabletin gayet iyi ki ben Air ikiden çok memnundum. Bu da gayet iyi. Sizi yarı yolda bırakmaz. Ben yani beş yıl boyunca yarı yolda bırakacağını hiç düşünmüyorum ama beş yıl sonra bilemem. Bazen biliyorsunuz güncellemeler şunlar bunlar tableti sıkıntıya sokabiliyor. Ama şu anda bu tablet gayet performanslı ve iyi çalışıyor. E, performansla ilgili hep mi ders çalışacağız? Ara sıra oyun da oynarız. Sizin için P U B G'yi kurdum. P U B G'yi full ayarlara getirdim. İşte U H D, e, yüksek kare ayarlarına getirdim. Ee, ve oyun oynamaya çalıştım. Çok iyi bir oyuncu değilim ama e, oyun oynadığımda da görüntünün asla takılıp donduğunu gözlemlemedim. Gayet akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. E, gayet hani yeterli de bir görüntü var. Zaten en üst ayarlarda ben e, P U B G'yi uzun süredir oynamıyorum ama tablette oynamak ayrı bir keyif, onu söyleyebilirim. Yani A on iki çiple beraber de hala P U B G'yi gayet iyi oynayabiliyorsunuz. E, diğer oyunlarda da bir performans kaybolacağını hiç zannetmiyorum. Apple zaten bu mobil oyun performansı konusunda hemen hemen tüm cihazlarında gayet iyi çalışıyor. E, iPad şu an sekizinci nesil iPad de iyi, iPhone on bir de iyi, on iki Pro da iyi, hepsi iyi. Şu an üç cihazda da ben, e, o oyunda oynadığım performans aynı arkadaşlar. Bununla ilgili şöyle bir şey var. Daha iyi bir performans testi yapmak istedim. Hazır elimde annemin telefonu da burada. A on iki var, A on üç var, ya A on dört var. Ve ben hep şunu söylüyorum. Geçen Mac ile ilgili tahmin videomda da on altı M birli Mac videosunda da tahmin videosunda şunu demiştim. Çok büyük farklar olmayacak artık. Yani bir şu an nasıl yeni iPhone çıktığı zaman bir önceki modelle aslında aynı oluyor işlemciler. Yani gelişme oluyor, fark oluyor ama kayda değer bir fark olmuyor. O bilgisayarda da olacağını söylemiştim. Şu an bir test yapayım dedim. Hazır üç nesilde elimde var. Bulunmaz bir fırsat. Test yapmak istedim. iMovie'de iPhone on iki Pro Max'le çektiğim dört K yirmi beş kare çeşitli günlerde çektiğim H D R, Dolby Vision H D R videoları iPad'de düzenledim. Bunu düzenlerken çakma Apple Pencil'la beraber düzenledim. Hani işe yarıyor mu yaramıyor mu belki düşünenler olur ya, bu kaleme ihtiyacım yok, çizim yapmıyorum ama Yani bir kalem olsa da iyi olur, rahat çalışır mı diye düşünenler varsa valla rahat çalışılıyor. Söyleyeyim, gayet rahat çalışılıyor bu çakma kalemlerle bile ki bunun yani her yerde bulabileceğiniz şeyler bunlar, çok ucuz, hani beş lira on lira bir şeydir en fazla. Hızlı bir şekilde düzenlemeleri yaptım. Bayağı bir renk efekti hızlandırma, yavaşlatma, işte video içinde video koydum vesaire. Yani bir iMovie'nin sunduğu bütün her şeyi koydum içine ve bu projeleri diğer telefonlara AirDrop'la proje olarak gönderdim. Şimdi A on ikili sekizinci nesil ipad, burada bir tane iPhone on bir var. A on üç işlemci, iPhone on iki Pro Max var. A on dört işlemci. Burada da getir götür yapacak eski bir Samsung J yedi var. Emektardır kendisi, dalga geçmeyelim lütfen. Şimdi hepsinde aynı anda render'ı alacağım ve sürelerini gerçekten merak ediyorum. Aradaki gelişmeleri, teknoloji farklılıklarını çok merak ediyorum. Şimdi şöyle bir fark var. Ee, A on ikili ipad H D R çıktı alamıyor şu an üzerindeki iMovie sürümüyle. Yani o da güncel ama alamıyor, özelliği koymamışlar. Sadece on iki ve on bir H D R alabiliyor. Dolayısıyla ben testin adil olması açısından H D R çıktı almıyorum bu telefonlarda. Bilginiz olsun. H D R olmayan dört K yirmi beş karelik dosyaları şimdi çıktı alacağız. Videoyu kaydete bastığım anda bu işlemler başlayacak. Hepsini hazırlayalım. Başlattım. Yani sonu sizi şaşırttı mı bilmiyorum ama ben şaşırmadım. Bakın A on iki ile A on dört arasındaki ya bu testteki var sadece beş saniye. Yani üç dakika on iki saniyede render alan iPhone on iki Pro Max A on dörtten sadece beş saniye daha geç render alabiliyor A on iki bili bir tablet. Yani düşündüğünüz zaman performans farkı yok. Yani kayda değer bir performans farkını gözlemlemek çok zor oluyor. Bazen sadece işlemcilerin içine yeni özellikler ekleniyor. O zaman o farkı görüyorsun. Daha doğrusu diğeri desteklemezken atıyorum içine Neural Engine geliyor işlemcinin. O zaman bir önceki nesil şey oluyor. Yani o işlemi yapamıyor. O konuda çok başarısız oluyor. Ama genel olarak hepsi eşit özelliklere sahipse ve aralarında sadece nesil farkı ve hızlandırma farkı varsa bu farkı günlük kullanımdaymış, oyunda şurada burada hissedemiyorsun. Bu tarz sentetik testlerde ya da bu tarz testlerde de farkı görüyorsun ve çok az görüyorsun. Bu da onlardan birisi. A on üç niye bu kadar <laughs> yavaş çalıştı? Onunla ilgili hiçbir fikrim yok. Yani uygulamaları vesaire kapatmıştım ama e, A on üç bence bu seferlik, çünkü daha önce de test etmiştim A on üçü. Yani otuz kırk saniye gibi, o da biraz daha geç e, işlemi bitirdi. E, bununla ilgili çok bir fikrim yok ama olabiliyor ara sıra böyle şeyler. E, normalde onun da böyle düşük bir performans göstereceğini sanmıyorum ki bu bile düşük bir performans değil aslında. Yani aradaki böyle büyük video boyutları, dört K'lar, Dolby Vision'lar düzenlemeleri bu cihazların e, muazzam. Isınıyor mu derseniz ısınmıyor. Çok hafif bir ısınma oluyor arka tarafta. Ama bu işlemi yaparken de üç dakika yirmi saniye sonra elinize aldığınız zaman bir, çok sıcaklık hissetmiyorsunuz.
E, gayet iyi bir şekilde bu işlemin altından kalkıyor. Bir de E B A'da şurada burada artık çok e, haşır neşiriz bu görüntülü konuşma işlemiyle. Ben bu konuda görüntülü görüşme konusunda tableti beğeniyorum. Yani ön kamerası gayet iyi. Arka kamerayı hiç test etmedim. Hiçbir şekilde test etmedim. Çünkü yani kullanılabilir bir kamera değil aslında. İşinizi görür mü? Görür şeklinde. E, bir bakalım görüşmede nasıl? Karşı tarafa özellikle görüntü ve sesimiz nasıl gidiyor ona bakalım.
iPad'in e, E B A'da ve işte online görüşmelerde, FaceTime'da görüntü kalitesi nasıl diye merak ediyorsanız, aynı zamanda ses kalitesi nasıl diye merak ediyorsanız gibi bu görüntüyü ipad sekizinci nesilden kaydediyorum. E, bu arada pencerenin önündeyim. E, gündüz vakti ışık yanmayan bir ortamda pencereden hafif gelen, şöyle göstereyim, hafif gelen bir ışıkla da e, şu anda bu şekilde görüntü gönderiyor. E, benim burada gördüğüm gayet yeterli duruyor.
Ya ben gayet beğendim. Gayet ideal. Yani bununla e, iş görüşmesi de yapılır. E B A'ya da bağlanılır. Zoom da yapılır. Her şey yapılır. Google Meeting de yaparsın. Microsoft Teams'e de katılırsın. Her şeyi yapabilirsin bu tablette. Ben gayet bu konuda da yeterli buluyorum kendisini. Daha iyisi olabilir mi? Olabilir ama daha iyisi var zaten. Biraz daha parayı basarsan, iki katı üç katı parayı verirsen daha iyisi de oluyor. Ama bu da gayet yeterli. Bir de şimdi Apple ekosistemine Sidecar özelliği girdi. Birkaç yıldır var ama ben hiç deneyimleyemedim. Yani benim tabletimde yoktu. Air iki desteklemiyordu ama ipad sekizinci nesil bu özelliği destekliyor. Nasıl bir şeymiş, nasıl kuruluyor, nasıl bir özellikmiş? Buna hep birlikte bir bakalım. Apple'ın yeni Sidecar özelliği bayağı iyi. Yeni dediysem birkaç yıldır var. ipad sekizinci nesilde bu özelliği destekliyor. Nedir bu? Kablosuz olarak Mac'inizin ekranını yansıtabiliyorsunuz. Nasıl yapılıyor hemen göstereyim. Denetim merkezinden ekran seçeneklerine tıkladığınız zaman zaten iPad'iniz direkt Mac tarafından görülüyor ve iPad'e bağlan seçeneğini seçip direkt iPad'e bağlanabiliyorsunuz ve direkt Mac'in masaüstü ayrı bir ekran olarak buraya yansıyor. Ayrı ekran ne demek? Şu şekilde göstereyim. Mesela tarayıcımız burada Chrome. Diğer tarafa böyle atıp oraya getirebiliyoruz. Sanki başka bir bilgisayar gibi bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir de birebir ekranı yansıtma var. Bu çok kullanışlı değil ama yine de göstereyim. Yansıttığımız zaman da ekranı tablete yansıtıyor. Dolayısıyla bu solda ve sağda crop meydana geliyor. Çünkü ekran ölçüleri birebir aynı değil bilgisayarla. Ve ben bunu çok kullanışlı bulmuyorum. Bu aslında profesyonel kullanımda çok işe yarayan bir özellik. Mesela nedir profesyonel kullanım? Açalım Final Cut'ı. Bu özellik Final Cut tarafından da tabii destekleniyor. İsterseniz Final Cut'ın ekranını şuradaki kısa yolla tıklayıp direkt buraya yansıtabiliyorsunuz ve istediğiniz alanı, yani şu anda bana gördüğünüz gibi import kısmında daha fazla alan kaldı ve monitör kısmını da direkt iPad'e yansıtmış oldum. İstersem mesela şöyle göstereyim. Burada çalışırken monitör kısmını direkt iPad'den izleyebiliyorum. İstersem e, oraya atacağım mesela timeline'ı da atabilirim. Burada timeline yok. Tamamen giriş çıkış kaldı ve timeline burada. Bu çok verimli değil çünkü e, Tablet biraz kısa. Mesela browser'ı atabilirim. Browser'ı attığım zaman ne olacak? Bence en şu an için şu iki setup'ta en makulü bu çünkü burada daha iyi bir ekran var iPad'in ekranından ama belki Pro olsaydı ben monitörü buraya atabilirdim. Tamamen burada çalışmamı yapabiliyorum ve daha büyük bir ekranda daha büyük bir ayarlar sekmesiyle çalışıyorum. Gerektiğinde de sağ taraftan istediğim dosyayı tabletten eklemek istediğimde tekrar oradan buraya aktarabiliyorum. Şu an için böyle gayet mantıklı duruyor. Ben şeyi merak ediyorum. Tepkime süresi nasıl? Onu merak ediyorum. Onu ölçmek için de hemen Sidecar özelliğini birebir yansıtalım. Bu arada kullanırken tepkime süresiyle ilgili ben bir şey hissetmedim. Hani aa, geç çalışıyor falan diyemem. Ama şöyle bakarsanız adamlar hani birebir yapmış diyebilirim. Atalım aşağıya. E, milisaniyelerle fark vardır ama e, milisaniyelerle yani hani e, fark yok gibi bir şey. Hatta şöyle söyleyeyim, şu an şunu hissettim. Bu bilgisayar biraz yavaş çalışıyor gibi. Çözünürlükte de biraz aksama var. Buradaki görüntüyü de bu bağlantı teknolojisine göre optimize edip biraz kaliteyi düşürmüşler. Onu söyleyebilirim. O şekilde tamamen kablosuzdan faydalanarak görüntüyü birebir aktarmayı başarmışlar. Bayağı birebir yani. Hani o milisaniyeler hiçbir zaman göz önünde bulunacak türde değil. Ben algılayamıyorum şu an ama burada bir görüntü kalitesinde düşüklük var bu şekilde test ettiğimde. Ama ayrı ekran olarak kullandığımda bunu hissetmiyorum. Belki çözünürlükle alakalı olabilir. Hemen mesela sağ tarafta YouTube açalım. Mesela sağ ekranda direkt YouTube'da bir video açabilirsiniz. Sesin nereden geldiğini merak edenler ses buradan geliyor şu anda. Evet, Sidecar desteği de bu şekilde. Eğer düşünen varsa Sidecar olarak bu tableti kullanabiliyorsunuz. Şimdi toparlamak gerekirse bu en uygun fiyatlı Apple'ın tableti. Fiyatı en uygun derken yani biz bunu Hepsiburada üç bin yüz elli liraya aldık. Ee, yine çok uygun bir fiyat değil. Piyasada çok fazla tablet var. bin lira, bin beş yüz lira, iki bin liraya tabletler var. Ama genel olarak tablet alacak kişiler uzun sürede kullanmak istiyorlarsa ben ipad tavsiye ediyorum. İşletim sistemi daha iyi. Android'den kesinlikle daha iyi. Tablet konusunda telefonda çok tartışılır. Ben hatta Android'i daha çok beğeniyorum. Ama tablet konusunda Apple'ın gerçekten bir üstünlüğü var. Uygulama marketi olarak, kalite olarak, deneyim olarak gerçekten çok üst seviyede. Ben bu tableti gayet başarılı buldum. Şuraları biraz evet tasarım olarak şey eskidi. Hani geniş bir boşluk var falan. Hani ekran daha şey falan ama yani sonuçta onları da sunuyor Apple. Yani onu isteyen için de tabletleri var. Bu da böyle bir tablet. Yani bu olabilecek en ucuz tablet şu anda. Tamamen eski tasarıma sahip vesaire. Bunlar üretim maliyetlerini kısmak için yapılmış şeyler. Ben bu tableti beğendim. Kendime yani bir gün tablet almayı düşünsem alır mıyım? Evet, böyle bir tablet alabilirim açıkçası. Sadece evde takılayım diye alacaksam ama şu anda ben zaten bu iPhone'a geçtiğimde satmıştım. Bu çok mantıklı bir hareket. Ben Mac'i ve iPhone olan birisine tablet e, özel bir ihtiyacı yoksa önermem. O yüzden ben kendime tablet almıyorum. Ama ileride ne olur bilemem. Evet, incelemenin burada sonuna geldik. Kanala destek olmak için abone olabilirsiniz. Beni Instagram'da takip edebilirsiniz. Tabletle ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.